Oh, when I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir TV'ye hoş geldiniz. 17 Aralık Pazartesi gününün bülteniyle yine sizlerle birlikteyiz. Bugün bültende çok fazla maç yok arkadaşlar. Kupon yapmayın, mümkünse yapacaksanız da çok fazla para basmayın. Dediğim gibi çok fazla da maç koymayın bülten kuponlarınıza ve çok fazla para basmayın.
Dolandırıcılar.
Tanıtım videomuzu yönetmenim şuradan paylaşıyordur. Hala izlemeyenleriniz varsa önemli bir videodur. İzleyin, faydası olacaktır diye düşünüyorum. Ve Yıldızlı Her Şeyden Biraz programımızın da bölümlerini izlerseniz hepsinin ayrı ayrı sizlere katkısı olacağını düşündüğüm için o videolara da ayrıca mutlaka bir girip bir 5 dakika 10 dakika izlemenizi tavsiye ediyorum. Hemen maçlarımıza geçelim.
Dolandırıcılar unutma.
Evet, dolandırıcılara karşı uyaralım sizleri buradan. İnternette özellikle parayla kupon satan dolandırıcılara inanmayın. Hala inananlar, dolandırılanlar varmış. Nacizane yorumlarımızla sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Gelin bizi dinleyin. Aranızda kafanıza yeten 3-4 maçı seçin. Kafanıza yatan yeterlidir diye düşünüyorum. Bir gün kazanamazsanız öbür gün mutlaka kazanırsınız. 155 kodlu mücadeleyle başlayalım. Türkiye'de saat 20'de başlayacak mücadele. Fenerbahçe kendi evinde Erzurumspor'u konuk edecek ve Fenerbahçelilere hayırlı olsun dileyelim. Ersun Yanal'la artık anlaşıldı. 1,5 yıllık anlaşma imzalandı. Mutlaka bir etkisi olacaktır.
Etkisi olacak.
Diyeceksiniz ki yani Fenerbahçe'de güzel kadro mu var ki etkisi olsun? Duyduğum kadarıyla zaten kadro dışı olan Volkan'ı, Nabil Dirar'ı ve Ozan Tufan'ı affedeceğini duydum yani. Bilmiyorum, hemen tabii affedemem, bu maçta koymaz ama aynen bir şeyler olur.
Bir görüşmeler olur, bir şeyler olur.
Ayem'in herhalde sakatlığı geçti, oynayabilir diye düşünüyorum. Frey yine aynı şekilde Ersun Yanal'ın elini kuvvetlendiren seçenekler bunlar. Atıf şeyi şu şey olabilir. O da kadro dışıydı.
Nelson oynayabilir.
O da affedilecektir muhtemelen. Valbuena şüpheli görünüyor. O da oynayabilir. Ben seyircinin coşkulu olacağını düşünüyorum. Bir hayal etseniz ya stadı. Ersun Yanal dolaşıyor. Her taraf alkışlanıyor. Şeyler, tezahüratlar, alkışlar. Fenerbahçe takımına ayrı bir hava katacaktır. Erzurum zaten Erzurumspor deplasmanda çok etkili bir takım değil. Gol atmakta bile zorlanıyor ve Kadıköy'de mecbur defansif oynayıp kontralardan gol bulmaya çalışacaktır. Fenerbahçe bu coşku ve moralle kendi sahasında galip gelecektir diye düşünüyorum. 1.35 orandan galibiyetini öneriyorum. Hatta biraz daha risk alınıp alternatif kuponlar için 1.90 orandan handikaplı galibiyetine de girilebilir. Gollere gidecek arkadaşlar varsa, eğer ben güvenmiyorum Erzurum sürpriz de yapabilir diyorsanız veya Fenerbahçe'ye güvenmiyorum diyorsanız 2-3 gol ideal olacaktır 1.80 oranıyla. Dediğim gibi hem bu sürpriz bekleyenlerin sürprizi gerçekleşse bile 1-1'de kalır en fazla diye düşünüyorum. Ama ben Fenerbahçe'nin 2-0, 3-0 ya da gol yese bile 2-1 civarında kazanacağını düşündüğüm için 2-3 gol gollere gidecek olan arkadaşlara idealdir diye düşünüyorum. Ama Fenerbahçe'nin
Genelde güvenmiyorlar ama Fener'e ben de bu maçta bir şeyler olur diye düşünüyorum.
yani aynen Fenerbahçe galip gelecektir diye düşünüyorum. Bir sonraki maçımız 517 kodlu mücadele. Çek Ligi'nden bu maç dikkatimi çekti. Jablonec kendi evinde Slavia Prag'a konuk edecek. İlk defa değiniyorum, yönetmenim de şaşırıyor. Bu iki takım da Avrupa'da maç yapmıştı hafta içinde.
İki takımda da aynı yorgunluğa sahip yani ve ligin üst sıralarını oynayan Slavia Prag lider ve Jablonec 3. sırada. Birbirleriyle yaptıkları maçlara da baktım. Şöyle bir performanslarını da inceledim. Ve birbirleriyle oynanan maçlar çetin geçtiğini görüyoruz ve Slavia Prag içeride dışarıda etkili bir takım. Takip edenleriniz biliyordur belki. Dediğim gibi izlediğimiz çok bildiğimiz takımlar değil ama Avrupa'da işte mesela Zenit'i Slavia 2-0 yenmişti kendi evinde. Jablonec de deplasmanda Dinamo Kiev'i yenmişti. Bu mücadele Jablonec'in sahasında olduğu için onun da gol atacağına güveniyorum. Her iki takımda da sakat cezalı yok. Slavia da burada mutlaka gol bulacaktır. Yüksek oranıyla hatta galibiyetini deneyenlere lafım yok ama ben yine karşılıklı gol var sağlam tercihtir diye düşünüyorum. 1.50 orandan iki takım da birbirine gol atacaktır bence. Bir sonraki maçımız 156 kodlu mücadele. İtalya'da Atalanta kendi evinde Lazio'yu konuk edecek. Atalanta'nın son haftalarda çıkışta olduğunu görüyoruz. Ama Lazio'da acayip bir düşüş var. Son 7 maçtır. Son 7 resmi maçını kazanamadığını görüyoruz ama Atalanta dediğim gibi bu son 7 maçında 5'ini kazandığını görüyoruz. Özellikle kendi evinde ve bu tip böyle maçlara, büyük maçlara iyi konsantre olduklarını biliyoruz. Atalanta yine bu maçta goller atacaktır. Lazio'nun da içeride dışarıda etkili olduğunu biliyoruz. Düşüşte olsa bile en azından bu gollere karşılık vereceğini düşünüyoruz ve pazartesi gününün de sürpriz çıkabilecek hani bir potansiyeli olduğunu her zaman söylüyoruz pazartesi ve cuma günlerinin. O yüzden bu maçta taraf bahsinden ziyade gollere gitmekte fayda var diye düşünüyorum. Her iki takımda da önemli sakat cezalı bilgisi yok. Dediğim gibi karşılıklı goller atılacaktır. İlk tercihimiz 1.30 orandan karşılıklı gol var olabilir. Sağlam tercih, ayrıca bir tık daha risk alınarak 1.50'den üst tercihini de kullanabiliriz. Dediğim gibi gollü bir mücadele bekliyorum ben. Bir sonraki maçımıza geçelim. 524 kodlu mücadele. Almanya 2. Liginden Köln kendi evinde Magdeburg takımını konuk edecek. Köln takımı kendi evinde özellikle ateşli bir taraftara da sahip ve seyircinin de desteğiyle gayet güzel oynayabilen bir takım ve ligde liderliğe oynayan bir takım. Şu an ikinci sırada. Magdeburg ise alt sıralarda yer alıyor. Köln'ün bu kendi evinde ben puan kaybedeceği bir maç olduğunu düşünmüyorum. Zaten bir puan fark var Hamburg'la. Hamburg Cuma'dan oynayacaktı mücadelesini. Her iki takımda da sakat cezalı görmüyorum. Eğer yeterli diyorsanız Köln'ün oranı gayet rahatlıkla 1.25 orandan Köln galibiyetine oynayabileceğimiz gibi bir tık daha risk alınarak alternatif kuponlarımızda 1.65 orandan handikap 1 deneyebiliriz. Onun dışında ben güvenmiyorum, gollere gideceğim diyen varsa bunlara özel olarak da üst tavsiyesi yapabilirim. Gollü ve zevkli mücadele beklediğim için üst tercihi de 1.30 orandan tercih edilebilir ama benim güvendiğim tercih Köln galibiyetidir. Naçizane tavsiyem. Bir sonraki maçımız 528 kodlu mücadele. Fransa 2. Liginden Valenciennes kendi evinde Metz takımını konuk edecek. Bu maç biraz zor maç. Valenciennes çünkü kendi evinde etkili bir takım. Son 5 iç saha maçında sadece bir yenilgi aldığını ve 8 puan topladığını söyleyelim. Metz takımına baktığımızda da deplasman özellikle karnesine baktığımızda son 5 maçta sadece bir yenilgi elde etmiş ve o da 8 puan toplamış.
Özellikle Grenoble, Lorient ve Paris FC gibi takımlarda bu deplasmanlarda puan kaybettiklerini söyleyelim. Valenciennes deplasmanında normalde takılmayabilirler. Oranı da düşüyor ama Valenciennes de dediğim gibi kendi evinde iyi oynayabilen ve çıkışta olabilen bir ekip. Neresinden bakarsak bakalım buradan sürprizden kaçmak adına en azından ilk tercihimizin 2-3 gol olması gerektiğini düşünüyorum ben karşılaşmanın 1-1 ya da yense bile bir tarafın 2-1 yeneceğini düşünüyorum. Büyük ihtimalle de Metz 2-1 yenecektir diye düşündüğüm için sistem kuponu yapacaksanız eğer handikap 0-3-10 oranıyla tavsiye edebilirim. Dediğim gibi Metz tek farklı kazanacaktır diye düşünüyorum gollere gitmek için de. Yani ilk tercih maçla ilgili güvenilir tercih 2-3 gol olacaktır diye düşünüyorum. Ve gecenin son mücadelesi İspanya La Liga'da Alaves kendi evinde Athletic Bilbao'yu konuk edecek. Teknik direktör değiştirmişti en son Athletic Bilbao, söylemiştik bunu ve Girona karşısına çıktı bundan sonra, bu değişiklikten sonra ama çok fazla sorunları çözemediğini görüyoruz. Özellikle ileri uçta gol yollarında hala sorunlar yaşadığını görüyoruz. Şimdi de Alaves deplasmanında mutlaka zorlanacaklardır. Dediğim gibi pazartesi akşamının son mücadelesi bu saat 23'te oynanacak ve pazartesileri sürpriz çıktığını her zaman için unutmayalım. Dediğim gibi Alaves ilk 5. yani ilk 5'te şu anda 5. sırada ve bu sezon özellikle kendi evinde etkili olabilen bir takım. Bu yüzden Athletic Bilbao'ya da özellikle deplasmanlarda güvenemeyiz ama dediğim gibi yeni hocanın da etkisiyle Girona'yı yine yenmişlerdi 1-0 ama son dakikalarda penaltı golüyle yenmişlerdi ve kendi evindelerdi. Aduriz'in golüyle son dakikada yenmişlerdi. Güzel de bir maç oldu aslında ama gol konusunda sıkıntılıydı her iki takım da. Alaves'e baktığımızda kupada Girona'ya yenildi. Daha sonra Atletico Madrid deplasmanına çıktı, yenildi ama iç sahada şöyle bir baktığımız zaman bu sene iç sahada yenilmediğini görüyoruz. Galibiyetleri de var, beraberlikleri de var ve hemen hemen her maçta %90'ında gol attıklarını görüyoruz. Bilbao savunmasına da mutlaka gol atacaklardır diye düşünüyorum ben. Her iki takım da önemli bir sakat cezalı göremiyorum. Bilbao'nun da bu gollere karşılık vereceğini düşündüğüm için karşılıklı gol var. Bana göre bu karşılaşmada sağlam tercih olacaktır. Sistem kuponumuzda yüksek oran aradığımız kuponlarımızda ise üst tercihini 1.95 orandan denenebileceğini düşünüyorum. Çok sağlam bir tercih değil, güvendiğim bir tercih değil ama bu orandan bulmuşken Alaves ve Bilbao gibi takımların birbirine gol atacağını düşündüğümüz bir maçta 1.95 orandan 2.5 üstte deneyebiliriz. Ama dediğim gibi ilk tercihimiz ve güvenilir tercih karşılıklı gol var olmalıdır. Evet arkadaşlar, bugün de sizler için tam 6 tane maç yorumlamaya çalıştık dilimizin döndüğünce ve hepinize yapacağınız kuponlarda başarılar, bol şanslar diliyorum. Dediğim gibi pazartesi sürprizlere gebedir. Aynı cuma günü olduğu gibi çok fazla maç koymayın kuponunuza ve kaybettiğiniz zaman üzülmeyeceğiniz kadar para yatırın. Şimdilik bizden bu kadar. Like yapmadıysanız hala bir like yaparsanız sevinirim ve evet, yorumlarınızla bizleri desteklerseniz ve görüşlerinizi paylaşırsanız, ayrıca videoda çıkan reklamlara bir tıklarsanız bizlere destek olmuş olursunuz.
Ayrıca Yıldız'ın videosu da bu akşam, pazartesi akşamı diyeyim ya da hangi gün izliyorsanız yayınlanacak. Yıldız'ın yeni videosu da eğlenceli oldu. Sizlerin yorumlarına cevap verdi çünkü. Onu da izlerseniz size de güzel bir eğlencelik video olmuş olabilir.
Saat 10'da yayınlanacak.
Akşam 10 gibi yayınlanacak. Bizleri takip etmek için birazdan şurada benim resmimin çıkacağı yuvarlak butona tıklayıp oradan abone olup bizleri takip ederseniz seviniriz. Ayrıca sizler için de iyi olur. Zil işaretine basarsanız her video yüklendiğinde bildirim gelmiş olur sizlere de. Hepinize bol şanslar, iyi haftalar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.